Slide cancel yapmamız için önce birkaç tane ayarı değiştirmemiz gerekiyor. Sağ yukarıdan ayarlara bastım. Keyboard and mouse. Yukarıdan gameplay seçili olacak. Birazcık aşağıya indiğimizde otomatik sprint'i otomatik tactical sprint yapıyoruz. Warzone'dakinin aynısı. Buradan movement sekmesine basıp Grounded Mantle'ı off yapıyoruz. Daha sonrasında biraz daha aşağı inip Weapon Mount Activation'ı Double Tap ADS yapıyoruz. Bunu da yaptıktan sonra direkt oyuna geçelim. Artılarını eksilerini siz kendiniz görün. Şimdi ilk bilmemiz gereken şey W'ye bastığımızda Shift tuşuna basıyormuş gibi gitmemiz. Yani ben şu an Shift tuşuna hiç basmıyorum. W'ye bastığım zaman otomatik tactical sprint yapıyor. Hızlı hızlı koşuyorum. Nasıl yapıldığına gelecek olursak W ile normal ileriye doğru giderken kayma tuşu olan C tuşuna basıyoruz. Onun ardından mouse'umuzun sağ tıkına iki kez basıp zıplama tuşu olan Space tuşuna basıyoruz. Çok kolay. Bir daha deneyelim. Normal W ile gidiyorum. C tuşuna bastım. Mouse'umun sağ tıkına iki kez bastım. Üzerine Space tuşuna bastım. Yani boşluk tuşuna bastım. Yapamıyorum diye sinirlenmeyin, oluyor. Ben yarım saat 45 dakikada deneye deneye ard arda, yani hiç adamlara düşmanlara saldırmadan sadece böyle slide cancel çalışa çalışa öğrendim. Yani siz de öğrenebilirsiniz. Nasıl Warzone'da öğrendiniz, bunda da öyle öğrenebilirsiniz. Şimdi bunun tek bir eksisi, duvar kenarlarına geldiğinizde slide cancel yaparsanız mount alıyor. Hemen bir örnekle gösterelim. Bak şimdi normalde kaydığım zaman bu şekilde açığa çıkıyorum. Fakat şu duvar kenarına geldiğim zaman izle. Otomatik mount alıyor. Yani slide cancel yaptığın zaman duvar kenarına denk gelirsen otomatik mount oluyor. Yani maalesef bu şekilde. Tek eksisi bu. Ama yani ben bir yerden bir yere hızlıca gideceğim diyorsan en kolay yapabileceğin taktik bu. Adamla karşı karşıya geldiğinde Warzone'daki gibi direkt böyle tak diye dürbünü çekemiyorsun. Bak onu söylüyorum sana. Tak diye böyle direkt slide cancel yapayım da dürbünü çıkarayım vurayım olmuyor. Fakat hızlı gitmek açısından bir yerden bir yere gitmek için, map'i dolaşmak için veya birinden kaçmak için kesinlikle kullanabileceğim bir taktik. Benim anlatacaklarım bu kadar. Eğer bu bilgileri yararlı bulduysan ve beni desteklemek istersen kanala abone olabilirsin. Şimdiden yaptıkların için çok teşekkür ederim. İyi oyunlar.